Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır istediğiniz hayvancılık derslerinin ikincisi işte bugün yayında. Aslında daha önceden çektiğim birçok videoda hayvancılık dersleri niteliğindeydi ama bir seri başlatmış olduk. Onun devamını getirmek istedim. O yüzden bu hafta özellikle hayvancılık dersleri 2 yayında. Peki bu hafta hayvancılık derslerinde ne anlatacağız? Arkadaşlar bu hafta hayvancılık dersleri adı altında bir işletme açılışından bahsetmek istiyorum. Hani ilk dersimizde işin en başına gitmiştik ya, işletme kurulumundan, plan projesinden, dam yapımından öncesine gitmiştik ya. İşte bu haftada bunlara karar verdikten sonra bir işletme nasıl açılır bugün onu konuşmak istiyorum. Hayvancılık yapmak istiyorsunuz, işletme nasıl açılır bilmiyorsunuz. İşte bugün onu öğreneceksiniz. Arkadaşlar şunu unutmayın ki hayvancılık işletmesi her bulduğunuz arazi üzerine açılamaz. Hayvancılık yapılmaya müsait olması lazım. Sulanabilir tarım arazileri üzerinde hayvancılık işletmesi açamazsınız. Büyük şehirlerde şehrin göbeğinde hayvancılık işletmesi açamazsınız. Peki bulmuş olduğunuz bir yerin hayvancılık işletmesi açmak için uygun mu değil mi nasıl anlayabilirsiniz? Arkadaşlar bu tapu üzerinde çeşitli ibarelerle belirtilmekle beraber aklınıza takılan her türlü soruda tapunun bir fotoğrafını ya da fotokopisini en yakınınızdaki ilçe tarım müdürlüğüne giderek oradaki veteriner hekim arkadaşlara danışarak burada hayvancılık işletmesi kurabilir miyim, açabilir miyim, açamaz mıyım? İşte bunu onlarla görüşebilirsiniz. Dam yapacağınız araziyi buldunuz, oraya bir dam inşa etmek istiyorsunuz. Güzel büyük bir işletme kuracaksınız, ruhsatı olsun istiyorsunuz. Betonarme bina yapacaksanız mutlaka öncesinde belediyeye başvurmanız lazım. Belediyeye başvurarak burada yazışmanız gereken, şu an yanlış hatırlamıyorsam 22 tane devlet kurumu var. Bunlarla yazışma içerisine gireceksiniz. İlçe Tarım Müdürlüğü'nden tutun maden teknik araştırmaya, devlet su işlerine, bunun gibi 22 tane devlet kurumuyla yazışmanız gerekiyor. 22 devlet kurumuyla yazışmanızı düzenleyen, bu konuda size yardımcı olan çeşitli mimarlar ya da haritacı arkadaşlar, harita mühendisleri bulabilirsiniz. Onlar bu konuda yardımcı oluyor. Bu işlemlerin tamamına arazinize hiçbir şekilde kepçe dahi vurmadan önce yapmanız lazım. Devlet kurumlarıyla bu yazışmaları yapmadan önce eğer gidip de araziniz üzerinde herhangi bir işlem yaparsanız ciddi cezalar yiyebilirsiniz arkadaşlar.
Peki biz o kadar büyük bir işletme kurmayacağız. 50-100 tane koyun alacağız. Daha da büyümeyeceğiz. Bu sınırlarda kalacağız. Bu kadar büyük yazışmalara, bu kadar büyük koşuşturmacalara gerek var mı diye sorduğunuzda o zaman ben size daha ince püf noktalardan bahsedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar her yapılan bina ruhsata tabi binalar statüsüne girmez. Nedir bunlar? Örnek vereyim, çadırlar ruhsata tabi yapılar değildir arkadaşlar. Burada ruhsata tabiyetini sizin kullanmış olduğunuz beton miktarının yerden yüksekliğinin 1,5 metreyi geçmesiyle beraber yapı denetime gitmeniz gerekmekte ve bu aşamada da ruhsata tabi yapı statüsüne girip bu şartlar altında da 22 kurumla yazışıp buradan onay aldıktan sonra binanızı ruhsatlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ama çelik konstrüksiyondan bina yapıyorsunuz. Profilleri diktiniz, üstüne sandviç panel, yanlarına saç koydunuz. Arkadaşlar bu binalar ruhsata tabi yapılar değildir. Ruhsatlandırmanıza gerek yok. Çadırdan hayvan işletmesi açacaksınız. Çadırdan dam yapacaksınız. Arkadaşlar burada ruhsata tabi bir durum söz konusu değil. O noktada sadece ve sadece ilçe tarım müdürlüğüne gidip ilgili yazışmaları yaparak dilekçelerinizi vererek işletmenizi açabilirsiniz. Peki nedir bu ilgili yazılar, yazışmalar ve ilçe tarım müdürlüğünüzde yapmanız gerekenler diye soracak olursanız tabii ki çok basit bir şekilde ilçe tarım müdürlüğüne gidip bütün bunları öğrenebilirsiniz. Ama ben size ön bilgi vermek açısından kısaca anlatayım. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi işletmenizin öncelikle ve öncelikle hayvancılık işletmesi kurulması için uygun bir yerde mi? Bunu ilçe tarım müdürlüğünden onaylattırdıktan sonra, kesin olarak tespit ettikten sonra bu araziyi alabilirsiniz ve satın aldığınız bu arazinin tapu fotokopisini İlçe Tarım Müdürlüğü'ne götürüyorsunuz. Orada bir dilekçe hazırlıyorsunuz. İlçe Tarım Müdürlüğü size bir evrak veriyor. Bu evrağı hayvancılık yapacağınız yerin hangi köye bağlıysa o köyün muhtarına götürüp imzalattırıyorsunuz ve su ya da elektrik faturalarından bir tanesini alarak İlçe Tarım Müdürlüğü'ne geri döndüğünüzde arkadaşlar orada kurmuş olduğunuz çadırdır ya da az önce bahsetmiş olduğum gibi profil üzerine sandviç panel saçtan yapmış olduğunuz gene aynı şekilde ruhsata tabi olmayan bir yapı olduğunu düşünürsek ya da bütün yazışmaları yapıp da ruhsata tabi bir bina ortaya koyduğunuzu, ruhsatlı bir bina yaptığınızı düşünürsek bu evrakları tamamladığınız takdirde artık sizin bir hayvancılık işletmeniz var ve sizin bir işletme numaranız var. Bu işletme içerisinde koyun da bakabilirsiniz, büyükbaş hayvan da bakabilirsiniz. Peki ne kadarlık alanda ne kadar hayvan bakabilirim? Burada devletin size verdiği kapasite raporu Çok önemli arkadaşlar. Peki bu kapasite raporu neye göre düzenleniyor? Eğer küçükbaş işletmesiyseniz hayvanların bulundukları alan ölçülüyor ve 1,5'a bölünüyor metrekaresi. Hayvanların bulunduğu alanın metrekaresi ölçülüyor alanı. Bu da 1,5 metrekareye bölündüğünde örnek veriyorum 150 metrekarelik bir yer yaptığınızda bölü 1,5 dediğinizde 100 hayvan kapasiteli bir küçükbaş işletmesi kurmuşsunuz demektir. Büyükbaşta ise hayvan başı duruma göre değişmekle beraber 6 metrekare ile 8 metrekare arasında değişmektedir. Dolayısıyla 100 adet büyükbaş hayvan bakmayı düşündüğünüz zaman hayvanların içine yerleşebileceği en az 600 metrekare kapalı alan oluşturmanız lazım. Peki işletmeyi yaptınız. 150 metrekarelik bir küçükbaş işletmesi yaptınız. Bu da 100 hayvan kapasiteli bir işletme olmuş oldu dolayısıyla. Yarın öbür gün sizin kuzularınız doğdu vesaire oldu. 100 sayısı 110, 120, 130'a çıktı. Bu durumda ne oluyor? Eğer arkadaşlar bakmış olduğunuz hayvanlar yerli ırklardansa işte o noktada kesinlikle ve kesinlikle bu kapasite raporuyla alakalı herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Orada 100 değil 150 hayvanda bakabilirsiniz. Bu kapasite raporu sizde ne zaman bağlayıcılık oluşturuyor? Eğer yurt dışından hayvan getirirseniz yurt dışından getirdiğiniz hayvanların adedi işletmenizin kapasite raporuna göre size veriliyor arkadaşlar. Yani sizin işletme kapasiteniz eğer örnek veriyorum 1500 metrekare kapalı alanınız var. 1,5 metrekareye böldüğümüzde 1000 adet anaç koyun bakabilirsiniz. Ama içerisinde 500 tane koyununuz mevcut. İtalya'da yerli, hiç önemli değil. Yurt dışından ne kadar hayvan getirebilirsiniz? 1000 başlık işletmenize içerisinde 500 baş hayvan olduğu için 500 adet getirebilirsiniz. 505 tane dahi kesinlikle getiremezsiniz. Yurt dışından ithal hayvan getirdiğinizde işte bu kapasite raporları çok önemli olmaya başlıyor. Kapasite raporunuzun dışına kesinlikle çıkamazsınız. Burada da damınızı büyütmediğiniz sürece kapasitenizi de kesinlikle arttıramazsınız. O yüzden bu çok önemli. Peki bizim damımız 1,5 metrekare hesabı yapıldığında 100 tane koyun alıyor ama bizde ithal koyun yok. Biz 150 tane koyun koysak olmaz mı? Yani hayvan başı örnek verelim, az önceki örneğimizden gidelim. 150 metrekareydi. 150 tane koyun koysak metrekareye bir hayvan düşse biz orada 150 hayvana bakamaz mıyız? Bakabilirsiniz arkadaşlar ama bu rakamlar çok önemli. Bu rakamların dışına kesinlikle ve kesinlikle çıkmanızı önermiyorum arkadaşlar. Çünkü bu rakamlar belirlenirken uluslararası tüm standartlar göz önünde bulundurarak, yani bu sadece Türkiye için, Avrupa için, Amerika için değil, tüm dünya için hayvan refahı açısından oldukça önemli rakamlar arkadaşlar. Burada şöyle düşünmeyin arkadaşlar, bu alanın içerisine kaç tane hayvan sığabilir olarak düşünmeyin. Evet, 150 tane de hayvan sığabilir. 100 hayvanlık yere 150 hayvan da sığabilir. Ama Orada oluşacak mikroorganizma popülasyonu, yani 100 hayvanın durması gereken yerde 150 hayvan koyduğunuzda bu sefer o ortamda aşırı derecede mikrop üreyecektir. Dolayısıyla sık sık koyunlarda meme hastalığı, tırnaklarda çürümeler, topallıklar, solunum sistemiyle ilgili hastalıklar, kuzularınızda ishaller, öksürükler, ölümler kesinlikle bitmeyecek. Uyuzlar kesinlikle bitmeyecek arkadaşlar. İşte bu noktada bu bahsetmiş olduğum metrekareye düşen hayvan sayısı çok önemli. Bunu sizden hiç kimse istemese dahi siz mutlaka işletmelerinizde öncelikli olarak uygulayın. Ben bunu uygulamayan işletmelerin başlarına neler geldiğini defalarca maalesef görmek zorunda kaldım. O yüzden siz sakın ha sakın bu kuralların dışına çıkmayın arkadaşlar. Büyükbaş hayvan bakacaksanız 6 ila 8 metrekare hayvan başı alan mutlaka ayırın. Küçükbaş hayvancılık yapacaksanız da bir koyun için 1,5 metrekare alan mutlaka olsun. Eğer kuzulu koyun için yer bakacaksanız da o zaman bir kuzulu koyun için 2,5 metrekare alanınız mutlaka ve mutlaka olsun. Aksi takdirde meydana gelecek olan çeşitli hastalıklar vesaire sebebiyle sizin hayvanlarınızda ne hastalık bitecektir ne ölümler bitecektir. İşte bizim ülkemizde yapılan büyük hatalardan da bir tanesi bu maalesef. O yüzden siz bu hataları yapmayın. Eğer yapıyorsanız da bir an önce bu hataların önüne geçin. Göreceksiniz ki bir sürü hastalığınız ortadan kalkacaktır. Aynı zamanda da daha verimli, daha karlı bir hayvancılık yapmaya başlayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu haftaki konumuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Beğendiğiniz videolarda mutlaka beğendim işaretine basmayı unutmayın. Siz bunu yaptığınızda bizim videolarımız daha fazla kişi tarafından izleniyor. YouTube bunu daha başka kişilere de öneriyor ve daha fazla kişiye ulaşıp daha fazla kişiye faydalı olmuş oluyoruz. Eğer beğen butonuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdilik teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta başka bir eğitim videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Peki gittiniz, onlarla görüştünüz. Yapmak istediğiniz hayvancılık uygun bir arazi size koyun kaçıyor, koyun kaçıyor, kapı açık kalmış. Bunların içerisinde ilçe tarım müdürlüğünden tutun maden müdürlüğüne, ilçe tarım müdürlüğünden tutun maden teknik araştırmaya, devlet su işlerine gibi gibi bir sürü kurumdan, yani ilçe tarım müdürlüğünden tutun maden teknik araştırmaya, devlet su işlerine, bunun gibi 22 tane devlet kurumuyla yazışmanız gerekiyor. Eğer araziniz üzerinde oynamaya başladıktan sonra dam ruhsatı için eğer gidip de ilçe tarım müdürlüğüyle, eğer gidip de Yurt dışında ne kadar hayvan getirebilirsiniz? 1000 metre, 1000 adetlik, 1000 başlık. Yani burada sadece hayvan sıkış tepiş yaşayabilir mana.